Herkese merhaba. Transfer raporuna hoş geldiniz. Bu yayında yine günün transfer gelişmesini, günün transfer haberini değerlendireceğiz. Ee, sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki devre arasında Galatasaray üç pozisyonu özellikle transfer yapacak. Bir tane kanat oyuncusu, bir tane orta saha, bir tane de santrafor bakıyor Galatasaray. Ee, tabii Marcao veya Luyindama satılırsa stoper transferi yapması da söz konusu, mutlaka yapacaktır. Planlar değişecektir. Bunu hep an-, e, anlatıyorum ama Marcao, Luyindama satılmazsa bonservisi elinde veya çok düşük bonservisi olan genç futbolculara yönelmiş durumda. Scoutların önerdiği futbolculara yönelmiş durumda. Emmanuel Toku da böyle bir isim. Ganalı futbolcu Galatasaray'a yazılıp çiziliyor. Şu an Danimarka ikinci liginde oynayan, iyi istatistikler yapan bir futbolcu. Bütün ana akım medyada çıktı. Ben hemen şöyle bir haberi ekrana getireyim sevgili izleyenler. Şöyle bir başlayalım. Ne, ne demiş burada başlıkta? Galatasaray Emmanuel Toku'yu izliyor. yirmi yaşında bir futbolcu. Son dönemde yaptığı scouting transferleriyle dikkat çeken Galatasaray'ın gündemine yeni bir isim daha geldi. Yaz aylarında İsmail'a, e, Koulibaly, Yakup Moder, Kamil Jozwiak, Cabezas, bunları da sayabiliriz burada, gibi oyuncularla ilgilenen Sarı Kırmızılar kariyerini Danimarka ikinci Liginde sürdüren Emmanuel Toku'yu takibe aldı. Fremad Amager'in yardımcı antrenörü e, Timur Doguev Galatasaray, Rus ekibi C S K A Moskova ve Danimarka birinci Ligi takımı e, Nordsjælland'ın yirmi yaşındaki Ganalı futbolcuyu istediğini duyurdu. Timur Doguev Eylül ayında Skive İ K'yı deplasmanda yenerken iki golü de Emmanuel Toku atmıştı. O maçı C S K A Moskova yetkilileri izledi. İlk temaslar, görüşmeler o sırada başladı ama sonra her şey sakinledi. Sonrasında Danimarka'nın en iyi takımı Brøndby iki bir yendiğimiz maçta Toku bir gol attı. Çılgın performans gösterdi. O maçı F C Nordsjælland ve Galatasaray'ın da takip ettiği söyleniyor. Galatasaray'ın ne kadar istekli olduğunu bilmiyorum ama görünüşe göre Toku basında çok popüler. Çünkü Türk gazetecilerin telefon numaralarını engellemekten sıkıldım. F C Nordsjælland Toku'yu gerçekten istiyor açıklamasını yapmış. Yani aslında e, Galatasaray'ın da takip ettiği, scoutların Galatasaray'a getirmeye çalıştığı bir isim. Bunu belirtelim. Ben açıkçası oyuncuyu beğendim. Yani Galatasaray'a uyan bir profil olduğunu söyleyebiliriz Emmanuel Toku için. Hemen şöyle Toku'nun e, transfer marka sitesinden Verilerini de ekrana getirelim. Orada da bakalım e, hangi notlar düşmüş, nasıl bir kariyeri var ona da bakalım. Şurada biraz daha yukarı çıkartalım. Hemen önce profilini görelim. Fremad Amager takım, Amager takımında oynuyor. E, yirmi yaşında Ganalı bir futbolcu. bir yetmiş üç boyu var. Mevkisi on numara ama kanatlarda da oynayabilen bir futbolcu. Birazdan anlatacağım e, size. Sözleşmesi de otuz Haziran iki bin yirmi üçte bitiyor. Yani boşta olan bir futbolcu değil. Devam edelim. Bu sezonki performansı çok başarılı. on altı maçta oynamış. E, altı gol üç asisti var. Normalde hızlı futbolcuların açıkçası bu kadar net e, asist yeteneği, kilit pas yeteneği olmaz. Biraz dengesiz olurlar ama çok e, e, ilginç bir şekilde, dengeli bir şekilde hem tempo yapabilirken, hızlı oynarken hem de çok net paslar atabilen, e, takım arkadaşlarını pozisyona sokabilen bir futbolcu. Bunu da yaptığı istatistiklerden e, görebiliyoruz. Evet, baş mevkisi on numara, yan mevkileri forvet arkası ve sol kanat. Çift santrafora dönmek istediğinde de pozisyonunu kıpırdatıp biraz daha öne atıp e, orada da oynatabiliyorsunuz. Ve az önce de söylemiştim, hızı var. Sol kanatta e, kullanabileceğiniz bir isim olduğunu da belirtelim. Hızı nedeniyle fark yaratabilecek bir isim. Güncel piyasa değeri yüz elli bin euro, gerçek değil. iki buçuk üç milyon euro gibi rakamlar konuşuluyor. E, Nordsjælland tabii çok büyük paralar veremez ama Rus takımları devreye girerse onlar bu paraları verebilirler. Galatasaray e, onlar devreye girmeden, eğer bu transferde ciddiyse Ruslar devreye girmeden veya başka kulüpler bu oyuncuyu keşfetmeden mutlaka yönelip bu transferi bitirmesi lazım. Gelecek vadeden ilerleyen yıllarda Galatasaray'ın çok rahat bir şekilde satabileceği bir isim gibi gözüküyor. Burada biraz daha detaylandırılmış. Sol ayağını kullanan bir futbolcu. Onyekuru gibi sol tarafta kullanabileceğiniz bir isim. Ee, özellikle çabukluğuyla da fark yarattığını söyleyebiliriz. Şurada görüyorsunuz kariyerini. Boavista'ya gidiyor. Boavista'dan da e, önce Gana'da başlıyor. Sonra Boavista, Boavista'dan da Fremad Amager takımına transfer oluyor. E, çok böyle iyi bir kariyeri yok ama zaten kariyerinin başında olduğunu da söyleyelim. Burada işte dokuz maç, e, pardon yirmi maç, dokuz gol, üç asist. Burada herhalde kupa maçları da dahil edilmiş. Gerçekten üst seviye bir e, performansı var. Evet, oyuncuyla genel olarak Transfer Market'ın notları bu şekilde. Ben de düşüncelerimi ekleyeyim. Şimdi Galatasaray e, Belhanda'yı orada satabilir. Artı Joker diyebileceğimiz hem kanatta oynayabilen hem göbekte oynayabilen veya hem sekiz oynayabilen hem on oynayabilen bir ismi kadroya katmak istiyor. Bu planı zaten hepimiz biliyoruz. Belhanda devre arasında teklif gelirse gönderilecek.
Olmadı. Belhanda'yı devre arasında satamadın. Sezon sonu büyük ihtimal Belhanda ile sözleşme yenilenmeyecek. Ve Galatasaray orta sahaya iki üç sezon kullanıp sonra para kazanacak şekilde satabileceği bir takviye yapmak istiyor. Bir taraftan menajerlerin önerdiği tecrübeli kurt oyuncular var. Diğer taraftan da scoutların bulduğu e, bu tarz genç futbolcular var. Emmanuel Toku gibi. Tabii burada nihai kararı Fatih Terim verecek. Eğer göbeğe genç oyuncu alacaksa kanattaki isim belki daha tecrübeli olacak veya kanatta genç bir futbolcu göreceksek veya santraforda çok genç bir yeteneğe yatırım yapılacaksa orta saha tecrübeli e, kılınacak. Çünkü sadece genç, gelecek vadeden isimlerle şampiyon olamazsınız. E, bunun yanına mutlaka tecrübeli ve e, takımı yönetebilecek lider karakterli isimlerde bulmanız gerekiyor. Bu dengeyi sağlamanız lazım. Emmanuel Toku transferi gerçekleşirse orta sahada ve kanatta oynayabilmesi, yeri geldiğinde santrafora kaydırabilmen çok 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 değerli. Açıkçası Galatasaray için faydalı bir transfer olacağını düşünüyorum. Danimarka, İzlanda, Finlandiya, Norveç, bu coğrafyadaki ligler, bu coğrafyada kendilerini ispatlamış futbolcular Türkiye Ligi'ne de çabuk adapte olabiliyorlar. Yani o Kuzey Avrupa, hatta Baltık ülkeleri diyelim, orada kendini ispatlamış ve oraya adapte olmuş, oranın disiplinine uymuş e, futbolcular Türkiye'ye bence daha rahat bir şekilde uyum sağlarlar. Mesela hep söylüyorum, Mustafa Muhammed iyi bir oyuncu ama Mısır'da bu başarılı bir performans ortaya koymuş olması Türkiye Ligi için beni tedirgin ediyor. Türkiye'ye adapte olamayabilir diyorum. Burada e, ben e, Avrupa'da ispatlamış bir futbolcu. İkinci lig diyeceksiniz ama olsun. Danimarka tempolu, fiziksel temasın e, üst seviyede olduğu sert bir lig. Bu anlamda e, ben e, orayı bir kriter olarak kabul ediyorum. Orada kendini ispatlamış bir futbolcunun Türkiye'ye de adapte olacağını, Türkiye'ye de fark yaratabileceğini açıkçası düşünüyorum. Bu bağlamda ben Emmanuel Toku'yu doğru bir transfer olarak görüyorum. Onyekuru gibi çabukluğundan faydalanabilirsiniz. Sol kanadı e, çok rahat bir şekilde savunmanın arkasına koşular yaparak kullanabilir. Göbeğe çektiğinizde hem dribling yeteneği var, çalımlarla ceza sahasına girebilen, şut çekebilen bir futbolcu, hem de kafasını kaldırıp sahayı çok iyi görebilen, asist yapabilen, e, hatta Belhanda için bu çok söyleniyor, ben de gülüyorum. Asistin asistini yapabilen, kilit pas atabilen bir futbolcu. Bunları da yapabiliyor. Ben e, artı yönleri olarak bunu görüyorum. Savunmaya biraz daha fazla yardım etmesi lazım. İzlediğim kadarıyla savunma kısmında bazı scoutlarda not tutmuşlar. Savunmaya bir tık daha fazla katkı vermesi gerektiğine inanıyorum. E, eksi noktası olarak bunu söyleyebiliriz. Bir de Ben en azından çok etkin görmedim. Hava topları sanki zayıf gibi. Bunu da yine sizlere e, söylemek, aktarmak isterim. Hep oyuncunun pozitif yanlarını konuşmuyoruz. Varsa negatif bir özelliği veya geliştirmesi gereken bir özelliği varsa bunu da anlatıyoruz. Evet, bu yayında sizlere Emmanuel Toku'yu önce e, Galatasaray'a gelip gelmeyeceğini, sonrasında da oyuncunun özelliklerini anlatmaya çalıştım. Umarım güzel, faydalı bir yayın olmuştur. Sizlerden ricam bir, Toku transferiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu oyuncuyu Galatasaray'da görmek ister misiniz? Onu yazın. İki, lütfen şu yayını beğenelim sevgili arkadaşlar. Transfer videolarımızda daha fazla ön plana çıksın. Desteğinizi bekliyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, baş...